Kavmini terk etmiş. İbadet etmeye, inzivaya çekilmeye yola çıkmış. Gidiyor. <clears throat> Normalde meleklerle ibadet eden birisi, ibadet edebilen birisi. Ve geldikleri zaman melekleri tanıyor. Melekleri, cinleri tanıyor. Öyle birisi geliyor ki bir gün Azrail. Azrail öyle bir insan kılığına bürünüyor ki Azrail'i tanıyamıyor. Şüphelenmiyor değil. Biraz şüpheleniyor ama melek olsaydı ben kesin tanırdım diyor. Kardeş diyor, ben ibadet etmeye gidiyorum diyor Azrail'e. Hazreti İdris. Azrail de diyor ki, ben de yalnız biriyim zaten diyor. Sana eşlik etsem olur mu? Azrail <clears throat> Hazreti İdris'in oluru üzerine onunla beraber yola koyuluyor. Beraber gidiyorlar. Yolda elma ağaçları görüyor. Elma mı ayva mı tam hatırlamıyorum. Ya diyor, kardeş diyor, bunlardan alalım. İftara yeriz. Olmaz diyor, Allah benim rızkımı verir diyor. Biz duamızı ederiz diyor, rızkımız gelir diyor. Sen benim diyor kafamı karıştırma diyor. Gidiyorlar gidiyorlar. Ya Azrail hiç yorulmuyor. Hazreti İdris ben yoruluyorum bu yorulmuyor diyor. Şaşırıyor Hazreti İdris ama bir şey demiyor. İftar vakti geldiği zaman Hazreti İdris Allah'a el açıyor, dua ediyor. Sonra ne oluyor? Allah onlara sofra indiriyor ve iftarlarını yapıyorlar. Hazreti İdris <clears throat> sabaha kadar ibadet edeceğim ben diyor. Azrail ben de seninle beraber edeyim o zaman diyor. Beraber ibadet ediyorlar. Bir gün ediyorlar, iki gün ediyorlar. Bir türlü bir gün ediyorlar, iki gün ediyorlar. Bir türlü Azrail yorulmuyor. Ama Hazreti İdris çok yoruluyor. Ne yapacağız, ne edeceğiz diyor. Ondan sonra en sonunda Azrail ben Azrail'im diye söylüyor. Ondan sonra Hazreti İdris diyor ki beni diyor bir kez öldürür müsün diyor. Ben bu şeyi tatmak istiyorum. Nasıl bir şey olduğunu diyor. Bir kez öldürüp diriltiyor. Allah'a sorduktan sonra Allah onaylıyor. Ondan sonra <clears throat> Hazreti İdris diyor ki ben bir cehennemi görmek istiyorum diyor. Bana cehennemi